Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 217 sayılı yasanın 15. maddesi üzerine söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ülkemizde son yıllarda yaşanan adalet bunalımının hangi boyutlara vardığını bizzat yaşadığım hukuksuzluklar üzerine anlatacağım. Bu sayede konunun daha iyi anlaşılabileceğini düşünüyorum. 2013 yılında girdiği hakimlik sınavında 94 puan alan ve mülakatta elenen bir kız çocuğunun amcasıyım. Geçtiğimiz yıllarda yazılı sınav ve mülakatı geçtikten sonra benim kızım olduğu anlaşılınca bakan talimatıyla kazandı listesinden adı çıkarılan bir kız çocuğunun da babasıyım. En son dün çıkarılan kararname ile haksız yere tayin edilen bir hakimin de eşiyim. Şimdi olayı özetleyerek sizlerle kısaca paylaşmaya çalışacağım. Geçtiğimiz hafta çarşamba günü HSK tarafından eşimin atamasının yapılabileceğine dair bir duyum aldım. Akşam kendisiyle konuştuğumuzda 38 yıllık başarılı bir hakimin gerekçesiz bir atamaya tabi tutulmasının mümkün olmadığı kanaatine vardık. Biz karı koca hala hak, hukuk ve adalet konusunda umudumuzu kaybetmemişiz. Ancak Perşembe günü beni arayıp da eski bakanlardan birisinin 2017 yılından beri süregelen bir davasını fark ettiğini ve bakanın avukatının kendisi hakkında reddi hakim talebinde bulunduğunu iletince şaşırdık. Hakimler 3 yılda bir HSK müfettişlerince denetime, performans denetimine tabi tutulurlar. Bu incelemenin sonucu da HSK tarafından salı günü, yani önceki gün eşime tebliğ edildi. Eşim hakimler arasındaki tabirle mümtazen, yani pek iyi ile terfi etmişti. Dün ise aynı HSK bir gün önce mümtazen terfi ettirdiği hakimi habersiz olarak başka yere atadı. Görüyoruz ki mesele adalet değil, mesele tayin de değil. Mesele şahsi menfaat meselesi. Mesele iki ayrı partideki milletvekillerini siyasi hasım olarak gösteren zihniyet meselesi. Burada yapılan hukuk ya da adalet değil, adaletçilik oynamaktır.
Bir noktanın altını özellikle çizmek isterim. Mesele hakimin benim eşim olması değil. Mesele kutsallığına inandığım mesleğimin onurudur. Mesele 38 yıllık bir hakimin siyasi saiklerle haksızlığa uğratılmasıdır. Mesele haksızlığın da ötesinde siyasi saiklerle yargıya müdahaledir. Sonuçta asıl mesele en tehlikeli işin yapılması, milletimizin adalet duygusu ve beklentilerine darbe vurulmasıdır. Bir toplumu çürütebilecek en büyük yanlış da budur. Adalet heykelindeki göz bağı, hakimin yargıladığı kişinin kim olduğuyla ilgilenmeyeceğinin sembolüdür. Önemli olan yargılananın kim olduğu değil, nüfuzu değil, önemli olan adaletin gereğidir. Hakim baktığı davada davalının eski bir bakan olması, bir siyasi nüfuzun olmasına bakmaz. Salı günü meslekte mümtazen terfi ettiğini öğrenen bir hakimin çarşamba günü eski bir bakana ait davadan el çektirilebilmek için tayin edilmesi adaleti nüfuz karşısında kilim etmektir. Hazreti Peygamber bir hadisinde buyuruyor ki, bir saat adaletle hükmetmek 1000 sene ibadet etmekten daha evladır. Bu hayrın peşindeki insanları cezalandırmak Müslümanların işi olamaz. Çünkü hepimiz biliriz ki suçlunun beraat ettiği yerde hakim mahkum olur.
Buyurun toparlayın.
Devleti şahsım ülkesi diye tarif eden bir zihniyetin adaleti ve yargıyı da şahsının yargısı haline getirmesi vakayı adiyeden hale gelmiştir. Ancak bu bir milleti ayakta tutan duygulardan olan adalet duygusunu sahipsiz bırakacağımız anlamına gelmemelidir. Yargı siyasallaşır. Ülkeyi yönetenler hukuk sistemini çiftlik muamelesi yaparsa o ülkede tuz kokmuş olur. Hakimin adaletsizliğe uğradığı yerde hukuksuzluk hakim olur. Temiz bir hayat için mesele yastığa başınızı koyduğunuzda huzur içinde uyuyabilmektir. Temiz bir adalet içinse hakimin 24 saat huzur içinde bulunması gerekir. Hakimin adaletin kurallarının, yasaların ve vicdanın emrettiğini uygularken uğradığı haksızlık onun sicilinde bir şeref madalyasıdır. Ancak bunu yapanların sicilinde kara bir leke olacaktır. Buradan Adalet Bakanı'na ve Hakimler Savcılar Kurulu'na seslenmek istiyorum. Vicdanınız varsa, İçinizde zerre kadar adalet duygusu varsa, milletimizin devletini ve adalete inancını devam etsin istiyorsanız, yargının üzerinde en küçük bir gölgenin dahi düşmesine engel olmalısınız. İşini hakkıyla, adaletle yapmış bir hakim olarak isyan ediyorum arkadaşlar. İsyan ediyorum. Devlet yönetenlerin adaletsizliğine, devleti yönetenlerin keyfiyetine, devleti yönetenlerin siyasi bir nüfus karşısında adalete diz çöktürme gayretine isyan ediyorum. Ama umutsuz değilim. Çünkü inanıyorum ki ilahi adalette zaman aşımı yoktur. O bir gün mutlaka tecelli edecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.